Evet, değerli basın mensupları, değerli Kahramanmaraşlar ve saygıdeğer Türk milleti, aç kapa yaptı mahkeme, eski usullere devam ettik. Yıllar yılı on yedinci senedir adalet arayışındayız. Muhsin Yazıcıoğlu'nun kanı yerde dururken hala Türk kamuoyu bu konuda duyarlı olamadı. Taraflar gereğini yapamadı. Dosya hala kapalı. Görülmekte olan hırsızlık davasını da altı ay altı ay atarak ve şu an on yedinci seneyi doldurmuş vaziyetteyiz. Demin avukat arkadaşlar da ifade etti. Bundan altı yedi ay önce yapılan keşifte, Diyarbakır'daki keşifte bunun radarla ilgili raporlar hala ana dosyaya girmiş değil ve dolayısıyla da ana dosya beklentisi dava yapıldığından ötürü biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun davasını takip eden bu ülkenin sevdalıları ne yazık ki yeniden bir hayal kırıklığını yaşamanın üzüntüsü içerisindeyiz. Şu anda hadiseyi bıkkınlık derecesine doğru götürmekteler. Yani bıksınlar, usansınlar ve bir daha gelmesinler buraya diye bir çabanın içerisinde olduklarını görüyoruz. Vallahi de billahi de buradan sesleniyoruz. Bıkmayacağız, usanmayacağız, yeter demeyeceğiz. Elbette dosya da kapatılabilir. Dosya başka yere gönderilebilir veya başka şekle sokulabilir. Ama biz bu mücadeleden, bu yoldan asla ve asla dönmeyeceğiz. Adalet talebimiz devam edecek. Adalet mücadelesi devam edecek. Birileri Muhsin Yazıcıoğlu'nun sırtından geleceklerini kurarken burada bulunan ve bu işin takipçisi olan tertemiz yürekler bu mücadeleye devam ede-, edecekler ve hiçbir zaman da usanç getirmeyeceklerdir. Ben buradan kamuoyuna, sivil toplum kuruluşlarına, siyasi partilere ve sair bir takım kurumlara seslenmek isterim. Bir gün başınıza benzeri bir hadise gelmeden önce bu davaya mutlak anlamda sahip çıkın, davayı takip edin. Muhsin Yazıcıoğlu'nun katillerinin bulunmasına yardım ederseniz yarın yaşanılır bir Türkiye'ye yardım etmiş olursunuz. Demokrasiye yardım etmiş olursunuz. İnsan haklarına yardım etmiş olursunuz. Huzurlu bir Türkiye'nin, refah içerisinde bir Türkiye'nin inşasına yardım etmiş olursunuz. Evet, biz şu an buradan ayrılıyoruz ama yüreklerimiz, dikkatlerimiz, duygularımız ve hassasiyetlerimiz burada ve burada olmaya devam edecektir. Hepinize teşekkür ederiz.